Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir taç çalışması ile birlikteyiz. Hemen yapımına geçiyorum. E, bu şekilde bir taç hazırlayacağız. E, kristalleri nasıl yerleştirdiğimi hemen göstereceğim size. E, bu şekilde telimde boşluk bırakıyorum ucunda. Bakın bu şekilde sarıyorum. altı tane kristali bu şekilde altı tane kristali kıvırıyorum ve yerleştiriyorum. Bunu arkadaşlar dip kısımdan başlayarak yerleştirmeye başlayacağım. Şimdi şu telimin ucuna bir tane kristal daha koydum. Bakın böyle bir çiçek oluştu. Bu işlemi sonuna kadar devam ettireceğiz arkadaşlar. Hemen bir tane daha yapalım. Bakın bu şekilde kıvırıyorum. Yerleştiriyorum yanına. Ve diğer telime de bir tane boncuk alıp tam ortasına yerleştiriyoruz. Bakın bu şekilde sona kadar ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ben önceden hazırladım. Şimdi hemen buna e, dallarımızı ekleyeceğiz. Şu şekilde dallar hazırladım. Şimdi bunları hemen ekleyelim tacımıza. Şimdi tam orta kısma gelelim. Orta kısımda bir tane yerleştirdik. Ve şöyle dallardan bir tanesine kıvırarak keseceğim bunu.
Şimdi diğer dallarımızı yerleştirelim arkadaşlar. Bakın bu şekilde dallar hazırladım. Farklı mavi tonlardan. Bir diğer e, araya geçiyorum. Hemen bunu bu şekilde sarıyorum. Dalımıza böyle dolayalım ve kıvırarak keselim. Ve diğer dalların yapımını, şu dalları nasıl yaptığımı da en son sizlere gösteririm arkadaşlar. Bakın bu şekilde açıklı koyulu farklı tonlar vardı elimde, mavi tonları. Bir arkadaşımız geçenlerde e, lohusa tacı, doğum tacı yapar mısınız diye sormuştu. E, ben de böyle farklı bir model olmasını istedim. Umarım beğenirsiniz. Şimdi tekrar bu dalımı karşı tarafa doğru yerleştiriyorum. Diğerinin karşısına. Ve böyle arkadaşlar e, aynı sıralamayla devam edeceğim. Yani bir tane bundan koyup iki tarafına e, şu kristallerimden koyacağım. Ve aynı sıralamayı devam ettireceğim. Arkadaşlar tacımız bu şekilde hazır. Ben dallarını da yerleştirdim. Şimdi size şu dalların nasıl yapıldığını göstereceğim. Ayrıca bu dalların karşısına şu şekilde ben şeffaf boncukla yaptığım dalları da ilave ettim. Yani şu dallardan da ilave ettim. Tam şunun karşısına gelecek şekilde boşluk kalmaması için ve farklı bir görünüm oluşturması için bunlardan da ilave ettim arkadaşlar. Şimdi sizlere şu karışık olan dalımın nasıl yapıldığını, karışık renklerle yaptığım dalın nasıl olduğunu göstereceğim. Bir parça tel aldım. Şimdi uç, uç kısmı için bu şekilde üç tane kristali geçirdim krem tonlarında.
Ve bu üç kristalimi bu şekilde kıvırıyorum telime. Şimdi bir tane mavi aldım. Onu da yerleştirdim. Şimdi farklı bir tonda mavi aldım. Onu da yerleştiriyorum dalıma. Burada yine mavi kesme kristallerim var. Onlardan da üç tane geçirdim. Aralarda birkaç kez döndürüyorum telimi ve yine krem rengiyle devam ediyorum. Siz de burada elinizde uygun olan tonlar hangileri ise onlarla yapabilirsiniz. Farklı boyutlarda, farklı tonlarda ama tabii ki birbirleriyle uyumlu olacak tonlarla siz de çalışabilirsiniz. Evet, son olarak mavilerimi yerleştiriyorum. Ve bu şekilde dalımız hazırlanmış oluyor. Evet, böyle arkadaşlar, bunlardan hazırlıyorum. Ee, şu dallarımdan hazırlıyoruz. Ee, ve bir de bu şekilde bir dal hazırlıyoruz. Aralara bunları yerleştiriyoruz. E, bitmiş halini nasıl kullanacağımızı da sizlere birazdan göstereceğim. E, tacımızın kullanımı ile alakalı da e, birkaç bilgi vermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Dilerseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. E, böyle dalları yanda kullanabilirsiniz. İsterseniz de dallarını e, bir yöne doğru bu şekilde tek bir yöne doğru kıvırarak, bakın tek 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 bir yöne doğru kıvırıyorum elimle. Bakın bu şekilde kıvırıyorum dalımı.
E, bu şekilde de biraz yükseklik kazandırmış oluyoruz. E, hem daha ince ama daha yüksek e, bir görünüm kazanıyor. Ben e, bu kullanımını daha çok seviyorum arkadaşlar. E, çok şık duruyor. Zaten manken üzerinde de sizlerle paylaşacağım fotoğraflarını. Ben bu şekilde iki kullanımını da sizlerle paylaşmak istedim. Bakın böyle dallarını havaya kaldırarak saçta da yukarıya doğru hafif böyle e, görünmesini sağlıyoruz. E, tacımız bu şekilde hazır. E, dilerseniz lohusa tacı olarak, e, dilerseniz de e, nişan, düğün gibi özel günlerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çünkü taşlarımız kristal ve parlak. E, bu yüzden e, istediğiniz yerde kullanabilirsiniz bu e, aksesuarı. İzlediğiniz için, takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.